Tamam, dert değil. Dert değil Eyşan, ben hallederim. Kimseye bir şey olmayacak. Sen şimdi güzel güzel uyu. Ben halledeceğim. Serdar, durmuyor yerinde.
Ee, bunu ver dursun.
Senin şimdi buraya dönmen doğru mu dayı?
He, burası kırk yıldır benim evim yeğen. Hani o eski kaleler gibi. Bazen veririz ama sonra mutlaka geri alırız.
Ben benimkini geri alamıyorum dayı.
Sen benim yapamadığım, yapamayacağım işleri yapıyorsun yeğen. Gene içeri girdin. Zor iş.
Cengiz'i orada göreyim istedim. Acı çektiğini göreyim dedim.
Onun yerine bizim çocukları patakladın değil mi?
Cengiz'i öyle görünce... Bilmiyorum dayı, garip bir şey oldu işte.
Kendine acır gibi acıdın arkadaşına değil mi?
Arkadaşım değil o benim. Gerçeği söyleyeyim mi dayı? Bazen diyorum... Hani basıp gitsem, vazgeçsem intikamdan. Oh, söyledim işte.
Ne durduruyor seni?
Sen, kafamdaki sen. Diyorsun ki adalet ne olacak? Ömer'i öldürdüler. Kim cezalandıracak suçluyu?
Sen ne diyorsun peki?
Ömer ölmedi diyeceğim ama yalan. Ömer öldü. En kötüsü de ne biliyor musun? Ömer bir daha istese de dönemez. Bir tek annem var. Onun dışında kimse Ömer diye çalınca kapıyı almayacak beni içeri. Ömer'i özlemedin mi sen de?
Özlüyorum. Özlüyorum ya. Hele dönüp şöyle bana bir bakışı vardı. Böyle. <laughs> Özlüyorum, çok özlüyorum.
Nasıl bir bakış o? Sana güvenen, sana inanan, öyle bir şey mi?
Benimle iftihar eden, iftihar eden benimle böyle bir bakış.
Dediğim gibi dayı, Ömer öldü.
Uyandırdın mı? Kararını vermişsin ha? Kaybeden tarafı seçmişsin.
Ben bir şey seçmedim ki. Kötü bir şey söylemedim ki ben. Ben sadece beni de alın aranıza dedim. Ben bu işleri iyi bilirim. Fazla bir şey de istemem ki.
Sağ ol. Sen tek başına mısın? Şu adamlar yok mu sende? Orkun Çelikbilek, Tunç Karakaya, Barış Gencel. Bunlar yok mu? Olmaları gerek. Çünkü hepsi sensin.
Ya sen bunları nereden?
Orkun Çelikbilek'in Kastamonu'da ailesi var. Kayınbiraderi peşinde. Tunç abinin on yıllık cezası. Polis peşinde. Barış. Bu Barış Gencel. Onu arayanlar bir bulsa hemen cezasını kesecekler. Ha bir de Serdar olarak sen. Aile babası. Sen şimdi bunların hepsinin adına mı konuşuyorsun?
Ya sen şimdi kimsin sen ya? Polis misin sen?
Ben polis olsam seni alır götürürüm Serdar.
Götürmeyeceksin mi?
Seni öldürüp de ne yapacağım? Hakkındaki gerçeği biliyorum ben. Başkaları da bilsin ister misin? Hani şu seni arayan zatlar, onlara haber verelim ister misin? Kızlarını anlatayım ister misin ya da hayatını, hayatlarını? Saniye saniye ortaya koyayım ister misin Serdar? Cevap ver.
Yok istemem.
İkna olmadım.
Git de dur gitme. Ne istersen yapacağım. Ne istersen yapacağım söz.
Ne istiyordun sen bizden?
Ben sizden bir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Bırakın beni. Yokum ben. Ben bittim yokum. Yok. Ben...
Hakkında bildiklerimi söyledim. Yakında o da bir hamle yapar. Takip et. Yarın bitecek.
Çünkü bu derde bir çaren yok. Bu soruya bir cevabın yok henüz.
Dayı.
Benim yeğen, benim. Bir şey yok. Uyu sen, uyu.
Vay. Çok yakışıklı oldun ha.
Sağ ol. Bir şey eksik sanki.
Ne gibi abi?
Şimdi tamam bak.
Abi. Sen vallahi delisin ha.
Günaydın yeğen.
Ben duymadan bir sen yaklaşırsın bu kadar.
Duydun yeğen. Duydun. Uykudayken dostu düşmanı daha iyi ayırıyorsun yeğen. Konuşalım mı?
Niye buradasın dayı?
Niye mi buradayım? Hava güzel, yaz geldi, güneş var. Kemiklerimiz ısınsın biraz değil mi? Sonra belki sen bir şeyler söylersin de ben de dinlerim ha yeğen.
Sen? Sen bir şeyler söylersen ben de dinlerim dayı.
Hmm.
Baba!
Ee getirdin mi ee? Dinamit. Çıkaracak mı beni şimdi buradan? Ha?
Şimdi değil, plan yapmamız gerek. Acele yok.
Sen sevdin ha böyle bensiz. Hı?
Sevmedim. Sen gel.
Geleceğim. Merak etme geleceğim. Karıcığım. Bir öpeyim seni. Yaptığını ödeyeceksin Eyşan.
Hiç gitmedi biliyor musun? Bütün gece bekledi. Senin yanına da gelmek istedi ama ben müsaade etmedim.
Sebep?
Tabiatta yeğen, bilir misin? Tabiatta her hayvanın bir mesafesi vardır. O mesafe her hayvana göre değişir. Bir adım atarsın, huzursuz olur, ya kaçar ya da kavga çıkarır.
Kafesteki hayvanlar nasıl? Onlar da öyle mi?
Kafesteki hayvanlar. Yeğen, bazen gazetelerde okursun değil mi? Der ki bir aslan bakıcısını yedi, <laughs> adamı parçaladı. Şimdi aslında aslan acıktığı için parçalamaz adamı. Kana susamış olduğu için de parçalamaz. Neden peki? Çünkü onun mesafesine girmişsindir. Onun bölgesini ihlal etmişsindir.
Kamil'i yerim diye mi korktun?
Yani senin gibi adamlar, yani vahşi adamlar kendi tabiatlarına dönerler. O zaman onlara yaklaşmayacaksın, bırakacaksın. O zaman gözlerinde bir delilik belirir bu adamların. Çaresizliktir bu. Kendin gitmeyeceksin. Bırakacaksın, hazır olsunlar.
Neye hazır olsunlar diye dayı?
Yardım istemeye hazır olsunlar. Akıl sormaya hazır olsunlar. Uzanan eli görmeye hazır olsunlar.
Dayı.
Hı.
Ramiz dayı.
Hı.
Sen artık bana elini uzatamazsın. Benim sana borcum büyük. Benim neyim varsa sen verdin. Ama dayı, ben seni benimle aynı kafeste zannediyorum. Ben sana büyüğüm ama yoldaşım diye bakıyordum.
Öyleyim. Yoldaşınım.
Yok be dayı. Senin de elinde bir kırbaç varmış. Hem de ne kırbaç. Ezel'i ben yarattım dedin ya. Doğru. Ama dayı be. Ömer vardı hani. Ömer seni çok seviyordu. Ömer sana hayrandı. Ömer senin için.
Bırakmam seni yeğen.
Yok be dayı. Bıraksan daha iyi olur.
Bırakmazsam ne olur?
Bak. İçimde tutuyorum, tutuyorum. Ama ben de insanım be dayı. Ben de sana hesap sorarım. Bırakmazsan ben de senin yakana yapışırım.
Ben bu halde seni bırakmam yeğen. Yap ne yapacaksın?
Cevapla. Ne istiyorsun benden? Niye kullanıyorsun beni söyle. Nasıl kıyafet seçer gibi seçiyorsun beni? Niye hala iplerimi elinde tutuyorsun? Ne istiyorsun söyle.
Seni bırakmam yeğen.
Sen hayvanların en yırtıcı olanısın dayı. Senin yüzlerce adamın oldu. Ama bir tek ben girdim o kafese. Sen beni adamın zannettin. Ama ben senin dostundum. Ben senin tek dostundum. Şimdi anlat gerçeği. Şimdi anlat dostuna gerçeği.
Dur biraz, dur. Ömer. Ömer. Ömer oğlum. Oğlum. Anlatacağım. Anlatacağım, gel. Selim. En afacanları buydu. Masanın üstüne çıkar, düz duvara tırmanırdı, kafayı gözü yarardı. Sonra da gülerdi. Kahkahalarla gülerdi. Kahkahası hala kulaklarımda. Beni en çok o severdi. Uğur. Daha beş yaşındaydı, elinde bir kitap, odanın içinde dört dönerdi. Artık okur muydu, okur gibi mi yapardı, hala bilmiyorum. Bir gün geldi bana, baba, ne var oğlum? Baba ben senin gibi olmayacağım. Peki ne olacaksın oğlum, nasıl olacaksın? Baba, ben doktor olacağım dedi. Ali Temel. En asi olanı buydu. Anasına benzerdi biraz. Çok çabuk kızardı. Bir gün bana kızdı, odaya girdi, üç gün çıkmadı. Yani biz öyle zannettik. Meğer pencereden girip çıkarmış hergele.
Sana da benziyormuş.
<laughs> Öyle. on iki yaşındaydı. Bir gün dedim ki oğlum, benim alemi biliyorsun değil mi? Ha? Benimle olacak mısın? Cevap vermedi. Sabah arabanın içindeydi. Bu,
Sen öldürmedin. Tabii ki sen öldürmedin oğullarını. Kim?
bu adam yeğen benim en iyi arkadaşımdı. Şimdi en azılı hasmım benim. Benim üç oğlumu öldürdü.
Şimdi de kızımın peşinde.
Niye? Niye dayı?
Şu kadarını bilen, aşk insana her şeyi yaptırır.
Peki beni niye seçtin? Ben bu işin neresindeyim? Benden ne istiyorsun?
Senden iki şey istiyorum yani. Bir, sana uzattığım eli reddetme. İki, ne yaparsan yap, bana faydan olsun istiyorsan eğer, beni takip etme.
Nereye takip etmeyeyim?
Gideceğim yere.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Biz de gelirsen memnun oluruz dayı.
Hay hay. Geç bile kaldınız.
Beyefendi kalsın.
Tamam.
Onu bir konuşalım seninle biz.
Ezel, yolumuz burada ayrılıyor.
Bunlara mı bırakacağım seni şimdi?
Evet, ben öyle istiyorum. Ben, benim için mühim olanı yapmaya gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Ahıra gitmem gerek. Eyşan da gördü beni. Fena kırdım kızı. Düzeltemedim de. Ama bir taraftan da biliyorsun. Ben ne yapacağımı bilmiyorum dayı.
Bu sorunun cevabı gayet açık yeğen. Ben sana kaç defa söyledim içindeki Ömer'i öldür diye. Öldürebildin mi?
Yaraladım. Ama ölmüyor alçak.
Niye öldüremedin?
Niye?
Bugün onu dinle diye. Bugün onun yapacağını yap diye. Bugün Ömer ne yapardı biliyor musun yeğen? Hadi, hadi kal sağlıcakla.
Takip mi ediyoruz?
Bahar'a gidiyoruz.
Ne yapacaksın?
En başından beri yapmam gerekeni. Tevfik, nedir durum?
Geldim abi, evin önündeyim. Ali bir fena bu sabah. Dün gece ne olduysa bütün adamları topladı, kuş uçurtmuyor bize.
İyi, geliyorum.
Hızlan.